Bugün size mutluluğu bulma ya da parayı bulma oyunundan bahsetmek istiyorum. Hepimiz bu oyunun oyuncusu olmuş olabiliriz aslında. Hmm, ya da şöyle diyeyim, bilmeden ya da bilerek bir şekilde bu oyuna dahil olmuş olabiliriz. Gelin hep beraber anlamaya çalışalım. Yine yeni bir güne uyandınız. Motivasyonunuz da oldukça yüksek bu sabah. Her şey yolunda gidecek gibi.
Günaydın evim, günaydın kapı eşiği, günaydın duvar, günaydın sevgili tavan, günaydın zemin. Evet, güne başlamaya hazırız.
Ancak uymanız gereken talimatlar var ne yazık ki.
Aha işte burada. Uyum sağlama, arkadaşlarla takılma ve daima mutlu olma talimatları.
Bu talimatlardan ilk ikisi nispeten kolay. Fakat mutlu olma talimatları çok subjektif bir kavram ve kişiden kişiye anormal değişiklikler gösterebilir. Oyun alanına geldiysek ben oynamam diyemiyorsunuz. Oynayanlar size illaki bir noktada sataşıyor ya da
Hey bayım, vaktiniz var mı acaba? Benimle bir oyun oynamak ister misiniz?
Kimsin sen?
bir şekilde ilişiyor. Ben uzaktan izlerim deme lüksün de pek yok. O da olamıyor. Ancak olan bitene seyirci kalırım demek mümkün. Seyirci kalmak da oyunun bir parçası. Seyirci kalarak da galip gelenlere katkı, elenenlere dezavantaj sağlamış olabilirsin. Tabii böyle bir grup olaylara seyirci kalmayı biraz abartmış olabilir. Oyuncu sayısı çok fazla ama ölümcül. Her beş saniyede bir çocuk eleniyor. Worldmetre'ye göre yedi milyar sekiz yüz doksan dokuz milyon kişilik geniş kitlelere hitap eden bir oyun. En uzun hayatta kalabilen ve en mutlu olan oyunu kazanıyor. Başta da söyledim ya, mutluluğu ne şekilde bulacağınız çok önemli. Bunu başarmak için küçük alt oyunlar var. Bu oyunları geçip büyük oyunu kazanabilirsin. Bu çok kolay demeyin. Çok az insan bunu başarabiliyor. Oyun zamanınızdan ve sakin geçirebileceğiniz hayatınızdan fazlasıyla çalıyor. Koşturmak, yetişmek, yorulmak bunlar oyunun birer parçası. Oturup ağlamaya bile zamanın yok. Neredeyse tüm gününüzü başkası için çalışarak geçiriyorsunuz. Bu bazen tam anlamıyla başkası için olurken yapacağınız tüketimler ile de başkası için oynamak anlamına gelebiliyor. Oyunda rekabet önemli. Hemen herkes birbirini rakip olarak kabul etmiş. En sevdiğin kişi bile neredeyse sana rakip olmuş durumda. Sakın yere düşme. Bu oyunda üzerine basıp ilerlemeye çalışanlar var. Bu oyunun kuralını bozmuyor.
Oyunda şansa fazlasıyla ihtiyacınız var. Fakat bu şansı kimileri çok iyi değerlendirirken kimileri bu şansı iyi kullanamıyor. Oyuna şekil olarak bakmayın. Bazen sivri kenarları ya da çok kenarlı durumları yaklaşımlarınızla aşabilirsiniz. Hile her oyunda vardır. Bu oyunda da var. Fark edilene kadar da yasal. Fark edilmedikçe sorun olmaz. Hileyle level'ları geçen çok oyuncu olmuştur. Sonra sonra hileye tövbe edenler de olabilir. Hileden yakalanıp elenenler de. Oyunda aklınıza hayalinize gelmeyecek karakter sapmaları ve haksızlık olduğunu düşündüğünüz durumlar, şoklar söz konusu olacaktır. Ancak umulmadık dostluklarla da karşılaşabilirsiniz. Tüm bunlar oyun kuralları değişmedikçe mümkün. Oyunda kadın erkek şartlar eşit. Kadınların yapabilecekleri alt oyunlar da var, erkeklerin yapabilecekleri alt oyunlar da. Erkekler bazen güçlü olmalarıyla kazandığını zannederken, kadınlar daha çok zeka, titizlik, tutumluluk gibi karakterleriyle alt oyunları kazanabiliyor. Ancak kadın da erkek de oyunda rekabetçi. Kötüler sadece erkeklerden çıkmıyor. Kötü kalpli kadınlar da illaki var. Oyunda başkasının gölgesinden faydalanarak ilerleyebilmeniz mümkün. Bu şekilde devam edenler belirli bir seviyeye kadar ilerleyebiliyor. Ancak nihayetinde kendin de bir şeyler gösterebilirsin. Bu oyundan çıkan bir diğer hayat kuralı ise hiç kimseye arkanı dönmedir. Hem de hiç kimseye. Bunun da uzantısı gölgesinde dinlendiğin ağaçları kış geldiğinde unutmamalısındır. Olan bitene sakın şaşırma. İhanet ve acımasızlık ekildiği toprakta sessizce filizlenir. Yaşlılar oyunun bir parçası. Oyunda yaşlanmak da söz konusu. Level'lar geçildikçe yaşlanılıyor tabii ki. Oyuncu yaşlılığında zor günler geçirebiliyor. İyi kazanırken birikim yapmayan, sağlıklı yaşamayan, dinlenmeyenler oyunun ilerleyen zamanlarında alt oyunlar ağırlaştıkça zorlanıyorlar. Ancak bir avantajları var. Onların tecrübeleri ayakta kalmalarına yardımcı olabiliyor. Çocukluğun kendini saf bir akışa bırakması ne güzeldir. Buna doyulmaz ve yaşlılıkta da devam edilir bazen. Alt oyunlara katıldığın her an seni az da olsa sevenlerin olduğunu aklından çıkarma. Mutlaka dönmeni bekleyeceklerdir. Unutma, seni bekleyenlerin sen olmadan oyunda ilerlemeleri zor. Hatta mümkün olmayabilir. Bu nedenle canını dişine takmalısın. Oyunda hata yapmamaya gayret göstermelisin. Bu anlamda risk alırken çok dikkatli olmalı, gereksiz riskler almamalısın. Risk almak bu oyunun olmazsa olmazı. Risk alıp ipe çıkmak durumundasın. Ancak risk aldığın anlarda ipte doğru dürüst durmalısın. İyi konsantre olmalısın.
Riskli durumlar bitene kadar sakin kalıp monoton bir hayat sürmelisin belki de. Aksi halde aldığın risk senin sonun olabilir. Risk alıp sakin kalmayı başarabilirsen, aşırıya kaçmadan ayağını yorganına göre uzatırsan sonunda aldığın bu riskin geri dönüşü mutlaka olacaktır. Seni risk almayanlardan daha avantajlı hale getirebilir bu durum. Askerliğin yazılmamış temel kurallarından biri de hemen öne atlamadır. Oyunlarda hemen öne atılmamalısın. Bunu yaparsan başın belaya girebilir. Oyunda gruplaşmalar olması doğaldır. Fakat bu gruplar kışkırtılırsa savaş çıkabilir. Kışkırtma bazen kaynak bulma ve kullanabilme için de yapılır. Oyunu savaşa çeviren gruplarda birbirini arkadan vurmalar olabilir. Bazen en güvendiğin seni elemek ister. Savaş bazen hilelidir. Gruplar arası çatışmalar sürekli körüklenir. Bu büyük oyunun bir parçası olabilir. Savaşın kazananı hiç yoktur. Savaştan kazançlı çıkmayı umanlar hep kaybetmişlerdir. Oyunun süresi, yeri, kaynaklar bellidir. Kimi gruplar bu oyunu abartıp silahlanabilir. Bu hemen hiç kimseye ve gruba fayda sağlamaz. Savaşı üst akıl ve geçmişten alınan dersler bitirir. Oyunda sürekli yalan atan, sadece kendini akıllı zanneden, bilinçsizce etrafa iftira atan kişiler olabilir. Bu sizi yıldırmasın.
However,
Politik davranıp görmezden gelmeniz mümkünse öyle yapın.
the vice presidency is also defined by the president.
Oyun kurucuları sizi kullanıp kendi emelleri için başkalarını elemenizi olanaklandırabilir. Tüm bunlara hazır olmak gerekir. Kazanılacak para ve gelecek hayalleri oyuncular ve gruplar arası güveni törpüler. Kısacası oyun insanları tanımamızı sağlar. İnandığınız, en adam dediğiniz sizi yanıltabilir. İnsanların sık sık değişimine şahit olacaksınız. Mutluluk ve sözde saadet hayalleri karakter düşmanıdır. Kısacası oyunculardan pek çoğu iflas edebilir. Kimileri maddi olarak iflas ederken, kimilerinin iflası kimliklerini kaybetmekle olur. Az önce de belirttiğim gibi oyunda savaşmak ya da savaştırılmak zorunda kalabilirsin. Seni silahlandırabilirler. Bugün dünyada her on bin kişiye bir hastane, iki de tank düşmektedir. Ancak anlamsız savaşın galibi yoktur. Kimi ruhlarını kaybeder, kimi bedenlerini. Oyunun kimin ürettiği bilinmiyor. Belki bir kişi, belki kişiler.
Ya da kalabalık bir grup tarafından kurgulanmış olabilir. Belli ki bu oyunu tasarlayanlar oyunun hiç bitmemesi için gerekli önlemleri de almış. Ya da almalarına gerek kalmamış, oyunun bitebilmesi sorununu insan psikolojisi kendi kendine çözmüş. Oyunu topluca sonlandırmanız mümkün. Bu son derece olanaklı ve oyun kurallarında da yazıyor. Eğer oyuna katılanların yarısından bir fazlası oyunu sonlandırmak isterse oyun sonlanacak. Ancak son elli altmış yıldır oyunu sonlandırma girişiminde bulunan olmadı. Çoğunluk bu oyunu seviyor. Şimdi paranın peşinde olan hepimiz kendi kendimize ben galiba bu oyunun tam da içindeyim diye düşünmeye başladık. Durun canım, endişelenmeyin. Anlattığım oyun sadece bir dizide oynanan sıradan, <clears throat> pardon, sıra dışı bir oyun. Uzun lafın kısası Squid Game denen oyun hayatın ta kendisidir. Bu kadar izlenmesinin nedeni de insanın kendi hayatını merakındandır.